Biz de şansımızı deneyelim arkadaşlar. Bize ne çıkacak? Geliyorum. Hadi bakalım güzel bir tane versin. Oğlum Vieira gelmiş. Tam orta saha geldi ama. Edgar Dur neyse onu geçelim. Nerede o ücretsiz beleş? He, 15'te. Önce oyunculara bir bakayım bir. <clears throat> Van Basten, Oliver Kahn. Oğlum bunlar epik hepsi.
Evet.
Ben kimi isterim buradan? Forlan, Caceres, Puyol, Stojkovic, Scholes, Bebeto. Hiçbiri de içimi açmadı ya.
Bir Bale var işte, Rooney var orada.
Oliver Kahn ne olarak gelmiş?
Sendeki işte aynı.
Savunmacı kaleci. Aynı kartı mı? He ya aynısı ya. Yüksek degaj var. Dur bakalım hadi. Çekelim. 1, 2, 3. Bunda bile taktik deniyorum. Hiç. Oo yandı. Tek attım. Bakalım ne verecek. Hadi lan güzel bir şey ver lan. Kaleci mi verdin lan? Yok 10 numara. Stojkovic ne alaka ya?
<laughs> İşte de onu verdim işte.
Ha ben hiç sevmiyorum Stojkovic'i ya. Ulan hayattaki şansım ya. Kaçlık oluyor bu?
104.
Sevmiyorum yine de sevmiyorum. Ama Osta oynuyor.
Her yerde oynuyor.
Boşluk kollayan mı acaba?
John Kurç.
Allah Allah. Denenebilir aslında. Dur bakayım bir. Neredesin lan Stojkovic? He, burada. Bir basalım önce. Gel bakalım. Stojkovic. Şimdi yaratıcı oyun kurucu. Kimi yerine alabilirim? Deco'dan vazgeçemem. Del Piero. Hayır. Bombacı. Talisca. Hayır. Griezmann. Boşluk kollayan. Haaland. Haaland'ı kullanmıyorum. Haaland'dan vazgeçtim.
Gel bakalım şimdi oyuncu ayrıntıları. Yaratıcı, oyun kurucu, güzel, taktikçi, uzaktan şut atabilen. GF oynamıyor.
Pozisyon atalımı verirsen
Top kontrolü 101. Oo, top sürme. Oğlum özellikleri çok yüksek. Sıkı top tutma 99.
pas özellikleri yüksek işte. Alçaktan pas, yüksekten pas. Her türlü atıyor.
Hız 84. Hızlanma 89. Tamam.
Şut gücü 92-93'e kadar çıkıyor da. Güçlendirici vereceğim. İşte biraz özel basacağım.
Hızı yok. Aa, güzel. Şimdi pozisyon var mı? Oğlum pozisyon bir sürü varmış lan. 21 olmuş bende. Vay anasını, tek tek de atılır mı ya? Tek at. GF. Yerine ortası var mı acaba? Çift vuruşu var. Gelişine şutu var. Tek pası var. Topu kare etiketi. Yerine ortası yok. Hadi lan, tek mi atarım lan? Hava üstünü verdi. Boyu kaç lan bunun? Oğlum 1.75 küçücükmüş. Messi bundan uzun. Messi'nin boyu kaç? Messi de 1.70 boyu var. Tamam, güzel. Kendinize iyi bakınız.